Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dün video atmadım. Bir gün atmadım ama sanki böyle bir yıldır atmıyormuşum gibi geldi bana. Size nasıl oldu bilmiyorum. Özlemişim gerçekten. Bir günde bile özlemişim video çekmeyi. İnşallah siz de beni özlemişsinizdir yani, ne diyeyim. Şimdi haberlerle geldim, çekilişlerle geldim. Blogtayız, hemen göstereyim. Arkadaşlar bakın, artık yeni gelen koleksiyonları değil, gelecek koleksiyonları gösteriyoruz. Şöyle tıklıyorum. Bakalım neler gelecekmiş. Önce önce haberiniz olsun. Yani bizim bloğun bir ayrıcalığı olması gerekiyordu değil mi ama? Bakın bunlar gelecek. Bunlar L ürünü. Çok değerli ürünler. Onun için eğer süperstar olmak isteyenler varsa bence bir an önce olsunlar. Bu ürünleri çünkü sadece süperstarlar alabiliyordu. Hala da öyledir. Yani tam süperstar olmanın zamanı. Ben de tam zamanında olmuşum dedim gördüğüm gibi bu L ürünlerini. Bakın özellikle de tatlı tiplere yönelik duruyor ama ben de içlerinden birkaç tane alacağım. Ben hangilerini alacağım biliyor musunuz? Size işaretleyeyim. Şunu almayı düşünüyorum. Ondan sonra tatlı tip değil benim biliyorsunuz bebeğim ama şunu da almak istiyorum. Böyle platform topuklu. Bu taytı da istiyorum. Bir de şunu almayı çok istiyorum. Şunu almayı gerçekten istiyorum. Umarım alabilirim. Çabuk bitiyor bir de, haberiniz olsun. Hani bilgisi olmayanlar için bu L ürünlerini sadece süperstarlar oluyor. Onu söyleyeyim. Bir de çok değerli ürünler. Süperstar ya da reality arkadaşlar için de bence SD yükletin. Bunları kaçırmayalım, alalım yani. Neyse şimdi diğer haberimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de çekilişimize geldik. İsra alt Queen ekrana yazacağım zaten. Birazdan beraber de oylayacağız arkadaşımızı. Hem oylamayı bilmeyenler için de göstermiş olurum. En çok oy getiren kişiye. Ya en çok oy getiren kişi yaklaşık 30 tane falan oy topluyordu. Ben öyle biliyorum. Hani yaklaşık 30 oy getirirseniz en çok siz toplayabilirsiniz. Bu saçı verecek. Diğerine bakalım. İkinciye, daha doğrusu şimdi çekilişte de bir kişiye bunu vereceğiz. Diğer kişiye de bunu vereceğiz arkadaşlar. Bu ikisi de değerli ürünler. Bu zaten basic ürünü biliyorsunuz. Bu da yine değerli bir ürün. En çok oy toplayan kişiye bu saçı hediye edecek arkadaşımız. Yapmanız gereken sadece İsra alt Queen'i 5.5 oylamak. Şimdi bu arkadaşımızı oyladıktan sonra da size bedava süperstarlık hakkında bilgi vereceğim. Bir detaylarına bakalım, konuşalım, nasıl oluyor beraber görelim. Evet, kullanıcı adını gördünüz zaten, İsra alt Queen. Bakın burada oylama çıkıyor. Buradan 5 oyluyoruz. Buraya da 5.5 çekiliş SD hayranı yazalım. Yani kanaldan geldiğimizi bilsin. Eğer siz bir kişiyi getirecekseniz hani oylamak için 5.5 beni nokta nokta getirdi. Çekiliş yazsın.
Evet, 5.5 çekilişi gördünüz yani hemen 5 saniyenizi falan alıyor. Böyle bir şey yaparak saç hakkı, işte kıyafet hakkı elde edebilirsiniz. Ödüllerini de yazmış ve her oy atana da anında hediye gönderiyormuş arkadaşlar. Bence kaçırmayın yani. Sadece 5 saniyenizi ayırıp oylayarak hediye kazanabilirsiniz. Şimdi hadi bedava Süperstar'la bir bakalım. Evet arkadaşlar, gerçekten Stardoll'un bize harika bir haberi var. Gördüğünüz gibi bir hafta boyunca bedava Süperstar olabileceğiz. Süperstar ya da Royalty olanların da galiba üyeliğine, yani Süperstarlığına bir hafta daha eklenecek. Şimdi şartlar ne ona bakalım. Bakın arkadaşlar, şart falan yok aslında. 19 ve 25 Haziran arasında Stardoll'a giriş yapan herkes bu hakkı elde ediyor. Herkes dediğimizde 15 level ve üstü olması gerekiyor. Yine çok güzel bir haber bence bu. Star Bazaar'da satış yapabileceğiz. Çok iyi gerçekten. Bence en güzeli de bu Star Bazaar'da satış yapılabilmesi. Çünkü daha önce de böyle bedava Süperstar olma şartları, yani olma şartı demeyeyim de olma imkanı geliyordu. O zaman kesinlikle pazardan hiçbir şekilde satış yapamıyorduk. Ama şu an yapabileceğiz. Gerçekten çok iyi. Spotlight'a da fotoğraf yükleyebiliyorsunuz. Bu ne kadar önemli? Yani bence çok büyük bir önemi yok ama en güzeli yani şu Star Bazaar'da alışveriş yapmak. Dediğim gibi iki şart var. 15 level üstü olacaksınız. 19 ve 25 arasında oyuna giriş yapacaksınız. Bakın ne diyor burada? Süperstarların odalarını kullanabilir miyiz diyor sanırım. Buna da kullanabiliyoruz ama arkadaşlar burada bir şey söylemiş. Ben ne demek istediğini size anlatayım. Şimdi Süperstar olunca hani ekstra odalarımız açılıyor ya. Onların içine eğer siz ürün koyarsanız, hani bu normalde de böyle Süperstarlığınız bitince o ürünler orada kalabiliyor. Daha sonra geri alabiliyorsunuz gerçi de. Siz bence o odaları hiç doldurmayın, tamam mı? Şimdi ben evimde gösteririm size detaylıca. Süperstarların alışveriş yaptığı yerlerden de alışveriş yapılabiliyor. L gibi, The Jet Set gibi. Bu da yine harika bir haber. Süperstar hediyesini evet biliyorsunuz, bakın şuradan alınıyordu. Blogumdan da bakabilirsiniz. Örnek videomdan da nasıl alındığını, ama şu Süperstar'ı işaretleyince oradan haftalık hediye alınıyor. Onu da alabiliyormuşuz. Gerçekten çok iyi bir şey. Burada da işte neden böyle bir şey yapıyoruz tarzı bir şey denmiş. Çünkü işte bizi mutlu etmeyi seviyorlar herhalde, o yüzden. Şimdi gelin bir. Şimdi oda yüklenirken ben de şöyle bir ziyaretçi defteri yorumlarıma bakayım. Herkes buradan yarın satacağı ürünü duyurmuş ziyaretçi defterimden. Önemli değil arkadaşlar, duyurabilirsiniz. Yani buradan hiç öyle şeylere kızmıyorum. Aynı şekilde kulübümde de istediğiniz gibi reklamınızı yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Hemen video çeksen iyi olur. <laughs> Çekiyoruz.
Yarın şu anki saçımı 2 part. Evet, burada genelde satacakları ürünleri duyurmuşlar. Dediğim gibi hiç benim için sorun değil. Duyurabilirsiniz. Evet. Seni çok seviyor. Ben de seni seviyor. Şimdi arkadaşlar, bu arada ben dün kombinimi değiştirdim o video çekmediğim sürede. Ama pek beğenmedim. Sizce nasıl olmuş kombinim? Ben dediğim gibi öyle pek fazla sevemedim kombinimi. Biraz aceleye geldi yani. Siyah bir kombin yapayım dedim ama şu gözlük falan ne bileyim olmadı pek. Neyse onu da değiştiririz. Ay, evime tıklayacağım şimdi. Şu işaretlediğim odalara bakın. Şunlar normalde de böyleydi. Hani bu bedava olduğu için değil. Sizin üyeliğiniz bitince Süperstar üyeliğiniz, onlar da otomatik olarak kapanıyor. İçindeki eşyaları sonra alabiliyorsunuz ama hiç yani bunları döşemeyin, tamam mı? Bu odaları, şöyle bu 8 odayı sakın döşemeyin. Hiç gerek yok. Çünkü zaten kapanacak. Ben de zaten videoda öyle hani öylesine döşemiştim biliyorsunuz. Basit bir şekilde. Arkadaşlar şimdi birkaç kişiye bu bedava süperstarlık hakkında ne düşündüklerini soracağım. Ondan sonra da size birkaç tavsiye vereceğim bu süperstarlıkla ilgili. Evet hemen hızlıca birkaç kişiye yazalım şöyle. Kimlere yazalım? Bir kişiye daha. Bu arkadaşımız süperstar zaten. Hadi ona yazmayalım. Evet doğru, bedava olacağız. Şöyle yana kaydırayım. Bence çok iyi olmuş demiş biri. Tahminimce hiç kimseye SD yani Star Dollars verilmeyecektir. Onun için yani kendi paramızı bir şekilde harcayacağız. Pazardan ürün yaparak yine SD elde edebilirsiniz bu süreçte. Umarım SS olanların günü uzatılır. Evet uzatılacak. Evet diyelim. Bence güzel bir fikir ama keşke SD de gelse çünkü yeni koleksiyon mükemmel. Neyse bir şeyler satıp alacağız artık. Feyzoş demiş. Aynen ben de öyle düşündüm. Şimdi arkadaşlar size çok önemli böyle tam altın değerinde mi diyeyim, nasıl diyeyim, tavsiyelerin olduğu bir video önereceğim. Kendi videom geçen yıl, 2 yıl önce hatta yayınlamıştım. Bir de arkadaşlar böyle reklam çıkarsa, hani reklamlar geçilmiyorsa izlerseniz ya da şu kısma falan dokunursanız çok memnun olurum. İnşallah yaparsınız ya. Vallahi yapanlara çok teşekkürler. Öyle yapanlar yazıyor çünkü reklamlarını izliyoruz ya da işte tıklıyoruz onlara falan diyenler oluyor. Gerçekten onları ayrı bir derecede çok seviyorum. Her neyse bakın bu videomu mutlaka izleyin. Şimdi hepimiz süperstar olacağız ama burada çok güzel tavsiyeler verdim. Bunlara mutlaka bakın. İnşallah SD gelir demiş ama gelmeyecek. Bilmeyen arkadaşlar için muhtemelen bu özellik gelecek. Genelde şu günlük görevlerde bakın şöyle 3 SD kazanma şansı veriyor. Bazen 2 tane hatta şey oluyor böyle görev oluyor. 3 SD kazanmalık. Spotlight'a 2 fotoğrafını koy. 2 fotoğrafı. Böyle çok da basit şeyler oluyor. Beraber yapalım şimdi. Hem Spotlight'a fotoğraf biliyorsunuzdur nasıl gönderileceğini ama ben yine de bir göstereyim.
Birazcık böyle bekletebiliyor bizi. Bu şekilde arkadaşlar günlük bir tane koyabiliyorsunuz hepsinden. Bir tane ben moda resmi koyayım. Bir tane de güzellik tekrar basalım. Bir tane de dekor mu koysam yoksa? Ya ben çok önemsemiyorum çünkü zaten dereceye girme gibi bu Spotlight'ta şu anlık öyle bir hedefim yok. Onun için sadece yani görev olsun diye atıyorum. Bunu da gönderelim. Evet, gönderdik. Şimdi ne diyormuş? Ay, burası. Spotlight fotoğrafına yorum yap. Ben benimle arkadaş olanlara katkı olsun diye buradan arkadaşlar kısmını seçiyorum. Onların fotoğraflarına yorum yapıyorum genelde. Güzel yazalım. Güzel yazdık. Buraya da ne yazalım? Süper yazalım. Genelde dediğim gibi ben arkadaşlara katkı olsun diye bu şekilde yapıyorum. Çünkü diğerleri zaten trendde. 5 tane de fotoğraf beğeneceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 olmuştur herhalde. Evet, görevi tamamladım. Hemen 3 SD geldi bile. Alalım. Evet, 3 SD'm oldu. Yani o yüzden süperstar olacak arkadaşlar, hani o videodaki tavsiyeleri ek olarak mutlaka günlük görevlere tıklayın. Oradan günlük bir 3-6 SD gelir. Bir haftada da işte ortalama en az bir 20 SD toplarsınız. Arkadaşlar bir de mağazaya şöyle bir çanta gelmiş. Bakın bu çantayı ben çok beğendim. Alacağım zaten. Size de öneririm hani çünkü oyunda çok güzel çantalar olmayabiliyor. Fark etmediyseniz bunu da kaçırmayın derim. Ben gelecek L ürünleri için gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım o gösterdiğim ürünleri satın alabilirim. Siz bu koleksiyondan, yeni gelecek L koleksiyonundan hangilerini satın alacaksınız? Lütfen belirtin, onu da merak ediyorum. Ayrıca arkadaşlar bana bu bedava süperstarlıkla ilgili sormak istediğiniz, tavsiyemi almak istediğiniz bir şey olursa mutlaka yorumlarda sorabilirsiniz. Hepsini tek tek okuyup yanıtlayacağım. Bundan emin olun. Ziyaretçi defterinde bazen geride kalabiliyor. O yüzden görmüyorum ama yorum olarak mutlaka bırakın. Yardım istediğiniz bir konu olur, anlamadığınız bir yer olur, mutlaka sorun. Şimdi videoyu kapatmadan önce bir arkadaşımızı yorumlayalım istedim. Arkadaşlar genelde şöyle şeyler deniyor, hani fake hesapları da yorumluyorsun falan. Hayır, fake hesapları kesinlikle yorumlamıyorum. Ve de zaten adaletli olsun diye ilk yazandan son yazana doğru gidiyorum gördüğünüz gibi. Hani linki hep bırakıyorum aşağıya, blogtan da ulaşabilirsiniz gerçi de. Sırayla gidiyorum yani, hiç kimseyi öyle önce alayım sonra alayım gibi bir şey yapmıyorum. Sanırım bu arkadaşımızda kalmıştı sıra. Bu arada buraya kadar izleyenler var mı acaba ya? Varsa yorumlara ne yazsak ki? Arı çıktı önümüze, hadi arı yazalım. 2 liraya almış, çok iyi. Neyse şimdi tarzına biz senin geçelim. Şöyle bakıyorum. Bu sanırım eşortman. Evet, eşortman da değil ya.
Böyle rahat bir pantolon. Tamam o zaman altına topuklu ayakkabı gidebilir. Böyle şey gibi olmuş, hani sanki bir kongreye de değil de bir toplantıya bir şeye katılmışsın. Orada görevliymişsin gibi duruyorsun. Bakalım şimdi. Salonuna bakalım. Burası yanıyor böyle. Ne olmuş? Bu tarzın güzel. Evet. Bunu beğendim. Bunu beğendim. Burada bakalım. Burada da bunu giymişsin. Şuraya da bir bakalım. Bu zaten ilk odamızda. Bir de buraya bakalım. Burada da farklı. Hep diyorum hani gerçekten her odası için insan nasıl farklı kombin yapar. Hiç üşenmiyor musunuz yani? Gerçekten çok iyi. Bu satılıyor mu? Satılıyor. Ben de alayım şunu. Tamam. Şimdi bu bedava çantamızda. Kombinlerini sevdim ben senin ya. Gerçekten böyle güzel bir uyumu yakalamışsın. Güzel. Saçın güzel. Ben mağazada hatta en sevdiğim saç diyebilirim bu saç için. Küpelerini de sevdim. Gerçek hayatta da böyle halka küpeleri çok seviyorum çünkü. O burnunun üstündeki şeyi beğenemedim. Onu çıkar bence. Şu kafandaki şeyi de çıkar. Şu şeyi. Dur işaretleyeyim. Dövme mi ne artık o? Onu işte. Eyeliner biraz uzun mu sanki? Ona da bakalım. Üst nereden? Çok güzelmiş. Evet, eyeliner uzun olmuş. Onu da birazcık kısaltabilirsin. Ağzı da biraz daha büyük yapsan güzel olacak. Bir arkadaşımız bana dekor ve moda ürünü ayırmış. Can çizgi X ismi. Şunu ayırmış. Bu royalty ürünüymüş önceden ve rengi de çok güzel. Alıyorum. Bir de dekor ürünleri ayırmış. Bu arada bu ceket de çok güzel. Bende var. Size de tavsiye ederim. Çok cool kombinler yapılıyor. Bunlar da bende vardı ama olsun, ayırmışsın. Alayım madem. Bunu alayım. Bu yokmuş. Aa, var sanıyordum. Bu var mı? Bu da yokmuş. Tamam, alalım. Şu vardı ama hatırlıyorum, evet. Buradan sana teşekkür ediyoruz. Can X. Bir de Milky Cookie daha önce de ürün ayırmıştı. Böyle bir şey ayırmış bu defada. Şirin duruyor. Satın alalım. Bir de moda kısmında böyle bir babet ayakkabı ayırmış. Bende var ama tamam, alıyorum. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim o zaman. Dediğim gibi hani sormak istediğiniz, yapamadığınız, anlamadığınız bir yer varsa özellikle bedava süperstarlıkla ilgili olabilir. Her ne konuda olursa olsun her zaman yanıtlamaya, cevap vermeye, yardım etmeye ben hazırım. Yorumlara yazmanız yeterli. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.